Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emin Karaahmetoğlu. Uzun bir aradan sonra altmışlık tankımın bir güncellemesini yapmak için sizlere bir video çekmek istedim. Ben her şey oturmuş durumda, yani bitkilerin renkleri, bitkilerin formları, vermek istediğim şekil tamamen istediğim forma geldi. Hatta yakında final resmini alacağım. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında bu bir yarışma tankı değildi. Fakat yarışmalara katılmayı ben önemli buluyorum. En azından orada bir yarış içerisinde, bir rekabet içerisinde, tatlı bir rekabet diyelim biz buna. Zaman zaman güzel derecelerde alınca insan mutlu oluyor tabii ki. Sizlere kısaca tankın güncel halini şöyle göstermeye başlayalım. Tankımdaki kırmızı burunlar ne yazık ki azaldı arkadaşlar. Yaklaşık yedi tane vardı ama şu an sadece iki tane kaldı. Bunun sebebi ise ne yazık ki tanktan dışarı atlamaları oldu. Benim e, bu tankım mutfakta bulunuyor. E, haliyle mutfakta eşim yemek yaparken veya ben mutfağa girip çıktıkça veya çocuk su içmeye girip çıktıkça balıklar stres oluyor muhtemelen. Yanlış bir balık seçimi değil ama belki e, yanlış bir akvaryum konumlandırması, akvaryum koymak için yanlış bir oda seçmişim gibi geliyor bana. Zaten bu tankı bozunca muhtemelen e, yeni tankımı oturma odasına kuracağım. Biraz daha en azından bizlere alışık olacak hayvanlar ve daha az stresli olacaklar diye düşünüyorum. Onun dışında buradaki Nerite salyangozlarımı nano tankıma aldım arkadaşlar. Nano tankta biraz daha e, yeşil spot alg sorunum var. E, ışık güçlü geliyor sanırım. O yüzden oraya aldım. Şuraya bir takım Bucephalandra ekledim. Bu arada C O iki Art, C O iki Art'ın e, bazuka difüzörü. Yıllardır kullanıyorum. Yani çok memnunum. Hakeza bir diğer üründe Eheim yüzey emici benim nezdimde. Çok güzel iş yapıyor. Onun dışında şurada gene Bucephalandralarım var. Şöyle göstereyim. Buradaki Küba öbeklerim. Şu şekilde diğer Küba öbeğini göstereyim. Ammannia Golden var burada arkadaşlar. Artık goldenlığı kalmamış. Bu da kızarmaya başlamış. Pinnatifida yaprakları da o şekilde. Burada yol üzerinde şöyle bir çizgi vermeye çalıştım. Burada bir üçgen şekilde. Hatta şunu şöyle biraz daha uzatacağım. Sonra buradan incelerek böyle arkaya doğru kaybolacak bu yol. Derinliği daha da artırıyor. Geçmiş yıllarda bir tankımda daha kullanmıştım bunu, bu tekniği. Çok güzel dönüşler almıştım. Bu tankımda onu yenilemeyi düşünüyorum. Tekrardan o şekilde yapacağım. Arkadaki rotalarımız gayet güzel. Hafif sarımtırak bir rengi, turuncumsu bir renge sahip. Şu uzaktan daha güzel belli oluyor. Yani geçiş için güzel olduğunu düşünüyorum bu rotalanın. Arkada ise Orange Juice ve Rotala Vietnam H R var arkadaşlar.
Bu şekilde bir oval bir budama yaparak tankın son haline kavuşmasını sağladım. Şurada şu tepenin arkasına kadar, yani şuranın tamamen kapanmasını bekliyorum final resmi için. Hakeza burada da şuranın tamamen kapanmasını bekliyorum. Şu ortada bir V şeklinde açıklık kalsın istiyorum. Burada Ricardialarım ışığın direkt altına ve ne yazık ki nitrat yokluğundan dolayı tam e, harika bir formda değiller. Arkada bulunan rotalaları renklendirmek için nitratı kıstım. Bu sebeple bunlar da yani eski canlı yeşil rengini kaybetti. Fakat bu benim için sorun değil. Bu şekilde gayet güzel duruyor. Zaten uzaklık efektini de vermeye çalıştım. Derinliği artırdım. Budamalarla şu uç kısmı biraz daha e, sivrilttim arkadaşlar. Aynı şeyi burada da yapmayı düşünüyorum. Biraz daha sivriltip bu şekilde. Burada gördüğünüz üzere Mayaca fluviatilis bitkim var. Yıllar önce bir e, hobiden bir arkadaşım söylemişti. Özgür abi izliyorsa selamlar olsun kendisine. Bana bu bitkiyi ilk o göndermişti. Denemiştim. Kendisinin tecrübesi şu şekildeydi. E, bu bitki eğer pembeleşiyorsa e, tanktaki demir oranı normalden biraz yüksektir. E, benim de muhtemelen şu anda biraz daha yüksek. Daha önce bunu test etmiştim. E, kesinlikle bu e, tespitte haklı. E, o sebeple tankımda demir az mı çok mu bunu bu şekilde tespit edebiliyorum. Şurada biraz daha Bucephalandra öbeklerim var. Detay eklemesi için Glosso vesaire, Marsilya bitkilerim var. Sayıları çıkartacağım arkadaşlar buradan. Şöyle tankın üstten de görüntüsünü göstereyim size. Şurada mos eklemesi yaptım. Kalorifer yansıması var, kusura bakmayın yan camdan. Burada mos eklemesi yaptım. Bunun tek sebebi size şöyle göstereyim. Şurada camda final resmini alırken güzel bir yansıma yapıyor. Sanki daha da böyle uzunluk efekti veriyor gibi. Tankınızı daha da geniş gösteriyor. İnce detaylar arkadaşlar. Yani bunları yaptıkça tankınızdaki detaylık ve perspektif algısı daha da artmakta. Bu sebeple bunlara biraz daha dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Şöyle gösterelim bu taraftan da. Tankın dolabını biraz göstereyim. Birkaç soran arkadaşlar olmuştu Instagram üstünden. Normalde nasılsa şu an <laughs> öyle, hani özellikle bir toplayayım edeyim veya şunu çıkartayım bunu ekleyeyim falan bir şeyim yok. Burada ne görüyorsanız birçoğunu kullanıyorum. Burada ne var diyecek olursanız potasyum, Masterline, All-in-One Soil, Ve Masterline Carbo. Yine aynı şekilde Arka Aquatics'in Special Blend, Arka Aquatics Algaway diye bir e, alg önleyici ilacı var. Bunu geçmişte e, Diatom'da kullandım. Acaba e, etkisi oluyor mu diye. Diatom'da evet biraz geriletti ama diatom için çok etkili olduğunu e, zannetmiyorum. Ama e, yeşil saç yosunu vesaire e, birebir harika olduğunu kullanan arkadaşlarımdan biliyorum. Hatta şöyle netleştirirse göstereyim size. Gayet başarılı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Burada da tanktaki amonyum amonyak seviyesini düşürmek için bir Arka Aquatics'in gene ürünü var. Şurada bir malzeme var. Ben bunu çok beğeniyorum. Tankımda beyaz benek hastalığı çıkmıştı. Bundan bir ay önce kadar. Bu Herptana diye geçiyor. İki doz kullandım sanırsam. Onun dışında kullanmadım. Zaten şişe bayağı dolu. İki doz kullandım ve beyaz benek hastalığım ortadan kalktı. Ee, erişebilen arkadaşlar varsa kesinlikle ve kesinlikle tavsiye edeceğim bir üründür. Beyaz benek hastalığına. Burada gene C O iki artın regülatörü var. Ben yedi yirmi dört vermiyorum arkadaşlar. Bunu zaman ayarlı prizle şurada gördüğünüz üzere ışıklar açılmadan üç saat önce çalışmaya başlıyor. Işıklar kapanmadan on beş dakika önce kapanıyor. J B L'in E dokuz yüz iki serisi var. Çok memnunum. Kullandığım en iyi filtreler arasında diyebilirim. Parasının hakkını veren ürünlerden diye düşünüyorum. Birçok filtre kullandım. Kıyaslama yapacak olursak biraz daha sessiz olduğunu düşünüyorum hatta. Diğer marka isimlerini vermek istemiyorum. Balık yemlerim vesairem. Burası da tankın içi arkadaşlar. Öyle aman aman çok ekstra bir şey yok. Tekrardan tankımızı şöyle göstereyim. Tankın final resmini alırken ışık ile üst camın şu çizgisi arasına bir siyah karton ekleyeceğim. Şu şekilde yana bir ekleyeceğim ve diğer yanı ekleyip karşıdan fotoğraf makinesiyle resmi alacağım. Ayrıca şuraya şöyle bir düzenek kurdum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gayet plastik kap üstüne in vitro kabını koymuşum ve bunun üstüne burada kullandığım aydınlatmayı ters çevirip buraya eklediğim zaman arkayı beyazlatıyor. Yani arka camda benim herhangi bir e, folyo vesaire olmadığı için şuradan gözüküyor. Herhangi bir folyo vesaire yok. Karşıdan bakıldığında final resminde beyaz bir efekt oluyor. Bunu Photoshop'la da yapabilirsiniz. Fakat Photoshop'la e, çok fazla oynamak diskalifiye sebebi. Veyahut flash'la kullanabilirsiniz. E, tetikleyici takarak makinenize bir flash bulursanız arkaya flash'ı koyduğunuzda deklanşöre bastığınızda arkadan flash patlıyor ve sonsuz efekti oluşturuyor.
Ben bu şekilde kullanacağım bu sene. Zaten tankım küçük olduğu için küçük bir aydınlatma da arkadan yetecektir. Biraz daha yükseklik verdim arkada. Az önce size gösterdiğim plastik kap vesaire. Çünkü tankın şu kadarı zaten kum seviyesi. Dolayısıyla bana şu kadarcık bir alanı aydınlatması yeterli olacaktır. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olursunuz ve beni Instagram'dan takip etmek isterseniz yorumlar kısmına Instagram hesabımın linkini sabitliyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Videoyu izleyip beğendiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.